Günümüzde halkın iki kısma ayrıldığını görüyoruz. Bir kısmı fakirlik ve zillet içerisinde yaşarken bir kısmı gökdelenlerde ve uç hayatlarda yaşıyorlar. Toplum içerisinde inanılmaz bir eşitsizlik var. Dünya, ülkenin bir yerinde obezite ile ilgili bazı tedavi yöntemleri uygulanıyor. Ülkenin diğer kısımları da e, açlıkla mücadele ediyor. Tarihe baktığımız zaman İslam devletlerinde hiçbir zaman böyle bir sorun olmamış. Çünkü devlete aliyenin zekat memurları bulunuyordu ve bu zekat memurları zenginlerden zekat topluyordu. Alınan bu zekatlarla fakir fukara ve kimsesiz kişilerin yaraları sarılmaktaydı. Toplanan bu zekat paralarıyla inşa edilen imarethaneler ve misafirhaneler hala günümüzde dahi varlığını koruyor. İmarethanelerde fakir fukaraya sabah ve akşam olmak üzere günde iki öğün yemek verilirdi. Bu imarethanelerde dağıtılan yemekler fakir kişilere dağıtıyoruz diyerek dağıtılmazdı. Çünkü biz bunları fakirlere veriyoruz derseniz fakir olan kimseler oraya gelmekten çekinir. Çünkü fakir olan kişiler e, yoksulluğunu dile getirmekten utanırlar. Ben fakir değilim ki niye gideyim diye e, gurur yaparak oraya gelmekten çekinebilirler. Bundan dolayı bu yemekler e, zengin kişilere de dağıtılır. Halkın tamamına ikram edilir. E, böylece o fakirlerin gururu rencide edilmemiş olunur. Bununla beraber bu yemekler dağıtılırken e, yemeği dağıtan kişiyle yemeği alan kişi birbirini görmez. Arada bir dönme dolap bulunur. Dolabın bir bölümüne yemek konur ve dolap çevrilir. Dolap çevrildiği zaman diğer taraftaki kişi de o yemeği alarak e, gider. Bundaki maksat şudur. Yemeği dağıtan kişiyle yemeği alan kişi birbirini tanıyorsa veya komşuysalar e, yemeği almaya gelen o fakir utangaçlık gösterebilir. Gene burada da aynı şekilde o kişinin gururunu rencide etmemek için böyle bir dönme dolap sistemi kurmuşlar. Uygulanan zekat sistemleri vasıtasıyla e, halk içerisinde bulunan fakir fukaranın bu sıkıntıları bu vesileyle giderilmiş olunuyordu. Bununla beraber İslam devletinin e, hemen hemen her köşesinde misafirhaneler bulunurdu. Sokağa düşmüş olan e, veya büyük felaketler yaşamış olan kimseler bu misafirhanelerde istediği kadar kalabilirdi.
Özellikle misafirhane vazifelilerine verilen e, talimat bu yöndeydi. Gelen kişi ne kadar uzun kalırsa kalsın hiçbir şekilde ona e, bir söz edilmeyecekti. Bütün bunların yanı sıra İslam ülkelerinde, yani şeriatın düzgün bir şekilde uygulandığı İslam ülkelerinde iş konusunda da herhangi bir sorun bulunmazdı. Şu an günümüzde iş konusunda büyük sıkıntılar yaşanmasına sebep olan şey faiz sistemidir. Mesela bir kişinin bir milyon dolar parası olduğunu varsayalım. bir milyon dolar parası olan bir kişi ilk iş olarak bir e, iş yeri açmayı düşünecektir. O parayı sürekli hale getirebilmek için bir iş yeri veyahut da bir fabrika kurmak isteyecektir. Çünkü hazıra daha dayanmaz. Hal böyleyken e, faiz bankaları böyle sermayesi olan kişilere şöyle bir teklifte bulunuyor. Diyor ki, elinde bulunan parayı gel bize yatır. Biz her ay sana yirmi bin dolar para ödeyeceğiz. Faiz payı olarak yirmi bin dolar her ay sana para ödeyeceğiz. Bu durum karşısında o kişi ticarete atılarak zahmete ve tehlikeye girmek yerine faiz bankasına parasını yatırıyor ve oradan gelen faiz payıyla her ay belli bir miktar para alıyor. Faiz bankalarının bu uygulamaları sebebiyle sermaye sahiplerinin hiçbirisi iş kurmuyor. Hepsi ellerinde bulunan parayı bankaya yatırıyorlar. Hal böyle olunca hiç kimse iş kurmuyor. İşte İslam devletlerinde faiz yasak olduğundan dolayı böyle sıkıntılar bulunmazdı. İş konusunda böyle sorunlar yoktu.